Sırada öğrenci tiplerine bir bakalım. Ee, bu da sorulabiliyor. Ee, mühim bir konu. Dediğim gibi sınıf yönetiminde çok fazla bir konu olmadığı için bunlardan da soru gelebilir. Şimdi iki tane e, sınıflandırma var. Önce soldakine bakalım. Öğrenci tipleri. Bunlar başarılı öğrenci, sosyal öğrenci, bağımlı, gölge, yabancılaşmış, maskot, sabotajcı, gözden düşmüş, sınıfın hislerini yansıtan öğrenci. Başarılı öğrenci nedir? Çalışkan, ilgili, planlı, sorun yaratmayan, sevilen öğrencidir. Hepimizin istediği öğrenci tipi ama ee, sıkıntılı öğrenciler de başımızın tacı. Akademik başarısı yüksektir. Başarılı öğrencilerin öğretmenleri ve arkadaşları tarafından sevilen, sınıfın yönetiminde sorun yaratma olasılığı hemen hemen hiç olmayan, bir sıkıntı olduğunda kendisine gidilen öğrencilerdir. Bir diğeri, şöyle ayıralım karışmasın diye. Pardon. Yanlış yerden ayırdık. Şuradan ayırabiliriz. Bir diğeri sosyal öğrenciler, sosyal etkinlik düşkünü, akademik başarıyı umursamayan, sorun yaratabilen öğrencilerdir. Bunlar sorun yaratabilir mi? Yaratabilir. Arkadaşlık ilişkilerine ve sosyal faaliyetlere önem verir. Arkadaşları tarafından çok sevilir. Akademik başarıları çok yüksek değildir. İstenmeyen davranış sergileme olasılıkları başarılı öğrencilere göre daha fazladır. Bir diğeri bağımlı öğrenciler. Özgüvensiz, tek başına ip, iş yapma, bir işi bitirme, sorumluluğu bitirme yetisi çok sınırlı, sorunludur. Bağımlı öğrencilerin çalışmak, başarmak ve görevlerini yerine getirmek için hep başkalarının yardımına ihtiyaç duyan öğrencilerdir. Başarıları düşük, sorun yaratma olasılıkları da yüksektir. Gölge öğrenciler, aşırı sessiz, içe kapanık, varlığı yokluğu fark edilmeyen sorunlu öğrencilerdir. Gölge öğrenciler yalnız kalmayı tercih eder. Asosyal davranışlar sergiler. Öğretmenleri ve arkadaşları tarafından fark edilmeyen öğrencilerdir. Akademik başarıları düşüktür. İstenmeyen davranış e, sergileme olasılıkları unutmayın yüksektir. Bunlarınki. Bir diğeri yabancılaşmış öğrenci. Eğitim öğretimden kopuk, tehlikeli, etrafa tehdit salan, suça meyilli, insanlara, hayvanlara ve eşyalara zarar verir. Okuldan kaçma eğilimi de var. Akademik başarı ve derslerden vazgeçmiş öğrencidir. Ciddi derecede ve kötü sonuçlar oluşabilecek istenmeyen davranışlar sergiler, okul eşyalarına zarar verme gibi. Maskot öğrenci, sınıfı güldüren, eğlendiren, kendince komik davranışlar yapan öğrencidir.
Amaçları sınıfı güldürmektir. Sabotajcı öğrenci tek amacı dersi bölmek olan, temel amacı dersi kaynatmak olan öğrenci. Gözden düşmüş öğrenci kimdir? Çeşitli nedenlerden dolayı konuşma tarzı, saçı başı pis olabilir. Tabi buna bir şey demiyoruz ama öğretmen tarafından ötekileştirilir, umursanmayan, terk edilmiş öğrencidir. Gözden düşmüş öğrenci. Bir de sınıfın hislerini yansıtan öğrenci var. Sınıfın öğretmene karşı beklediği hisleri yüksek sesle dile getiren öğrencidir. Bu tür öğrenciler sınıfın öğretmene karşı içten içe beslediği olumlu olumsuz duyguları yüksek sesle ulu orta söyler. Öğretmenle çalışma, çatışma yaşamaktan çekinmez. Genelde bu öğrenciler kızlar olur büyük ihtimal. Bir diğer öğrenci tipleri sınıflandırmasına da bakalım. Tepkisel, duygusal, sevecen, duygusal coşkuludurlar. Duygusal öğrencilerin duyguları ve çevresel özellikleri iyi kestirmesi sonucu kendilerine gelen iletilere karşı hızlı cevap verirler. Bunlar diğer öğrencilerle etkileşimde bulunarak çevrelerine olumlu enerji yayar. İşkolik düşünsel tipler, sorumlu, mantıklı, örgütleyici tipler. Düşünseller olayların sonuçlarını önceden kestirmek isterler ve daha düzenli ve açık kurallardan oluşmuş bir çevrenin yapılandırılmasını tercih eder. Bunlar bir işe başlamadan işte tanınma ihtiyacını düşünürler. İhtiyacını karşılamadan ve başarıdan önce düşünürler. Israrcı tipler sürekli gözlem yapar, inançlı kişiliğe sahip olan kimseler inanç ve tercihler konusunda bir bakış açısına sahiptir. Duygusal kişiliğe sahip olan bazı ilk öğretim okulu ve lise öğretmenlerinin düşünsel ve inançlı öğretmenlere daha yüksek enerji yaydıkları görülmüştür. Hayalci tipler düşünen, imaj değiştiren sakin tiplerdir. Hayalciler eylemden önce tasarlar, eğilimlerini açık ve öz olarak açıklar. Yalnız kalmaya uygun ortam hazırlarlar. Hayalciler bazen dikkatsiz görünür. Eylemci, oyuncu tipler kendiliğinden davranma, yaratıcılık, oyunculuk başlıca özellikleridir. Eylemciler verdikleri cevaplarla türlü güçlü bir e, tepki ortaya koyar. Kurucu düşünmeden yapar. Kurucu tipler iknacı, uyum sağlayan, cana yakın tiplerdir. Kurucular genellikle geleceğe yönelik eylemleri cevaplamaya çalışır. Kurucu bir işi düşünmeden önce yapar. Ayrıca sınıf tipleri üzerinde şöyle bir sınıflandırma da yapılabilir. Başarılı öğrenci, bunu zaten söylemiştik. Derse yönelimli, akademik açıdan başarılı öğrencilerdir. Ders ve ödevlerini zamanında yaparlar. Pek disiplin sorunu çıkarmaz. Okulu sever, hem öğretmen hem de arkadaşları tarafından sevilir. Sosyal öğrenci dersten ziyade kişilere yönelimli. Bir piknik mi olacak? Hemen ortadadır. Bir maç mı olacak? Hemen orada. Başarılı olmak için gerekli yetenekleri vardır ama sosyal ilişkilere derslerden daha fazla önem verir. Her öğretmenin böyle bir öğrenciye işi düşer. Bir yere gönderir. Çok arkadaşları var.
Ve arkadaşları onları sever ama öğretmenleri için bazen yönetim problemleri çıkardıkları için sevilmez. Derse öğretmen onları kolayca derse sokabilir ve kolayca sorularına cevap alabilir. Bağımlı öğrenci sıklıkla öğretmenden destek ve teşvik bekler. Ek çalışma ve yardıma ihtiyaç duyar. Sık sık parmak kaldırır. Ortaokulda akademik başarıları düşük olur. Öğretmenler onların başarılarını yükseltmeye çalışır. Arkadaşları onlara ders çalıştırmak istemez çünkü onları sosyal açıdan yetersiz bulur. Yabancılaşmış var. Zor öğrenir. Muhtemelen okulu terk eder. Çoğunlukla okul ve onunla ilgili her şeye açık veya gizli baş kaldırır, düşmanlık besler. Öğretmenler genelde onlara ilgisiz kalır veya reddeder. Gölge öğrenci olanlar arka planda kalıp gözden kaçar, kaçan öğrencilerdir. Genelde bunlar hep en arkada oturur. Her şeyde ortadadır. Grup halinde etkinliklere katılır ama kendilerini ortaya koymaz. Gönüllü olmaz. Bazıları ürkek ve sinirli, bazıları ise sessiz ve bağımsızdırlar. Genellikle öğretmen ve diğer öğrenciler onların farkına varmaz veya onları iyi tanımaz. Öğretmenin sınıftaki her gruptan öğrenci olduğunu akılda tutması ve gözden uzak gibi görünen öğrencilerin durumlarına karşı da duyarlı olması gerekir. Öğrenci tiplerine de böyle bir detaylı şekilde göz attık. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.